Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizin için harika bir maske tarifim var. Cildinizi yenileyecek, toksinlerden arındırıp sizi gençleştirecek harika bir maske tarifi. Bunu deniz yosunu ile yapacağız. Yosun tozu kullanacağım. Bir yemek kaşığı yosun tozumuz var. Bunun üzerine diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz ve gerçekten harika bir maske, çok seveceksiniz. Bir tatlı kaşığı da aloe vera jelimiz var. Bunların hepsini iyice karıştırıp krema haline getirmemiz lazım. Yani yüzünüze sürdüğünüz zaman akmayacak veya kolaylıkla süreceğiniz bir kıvama getirmeniz gerekiyor. Onun için de biz su kullanacağız. Azar azar ekleyeceğiz. Bunun üzerine biraz da bal ekleyeceğim. Bala alerjiniz varsa ekleyemeyebilirsiniz. Ama alerjiniz yoksa lütfen ekleyin. Çünkü cildiniz için çok çok güzel bir nimet. Bu ölçülerde yüzünüze, boynunuza, ellerinize yetecek kadar maskeniz çıkacak. Sadece yüzünüze kullanacaksanız yosun tozunu sadece bir tatlı kaşığı ölçüsünde kullanabilirsiniz. Şimdi biz bunu iyice karıştıracağız ve iyice yumuşaması için de ılık su kullanacağım. Ben her zaman kaynatıp soğuttuğum suyu kullanıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz veya çiğ suyla da yapabilirsiniz. Ama size tavsiyem her zaman yüzünüz için kullanacağınız suyu kaynatıp soğutun. Bu maskeyi yediden yetmişe herkes kullanabilir. Ergenlik çağındaysanız kullanabilirsiniz. Sivilceleriniz için çok çok iyi bir maske. Çünkü yosun tozunun içinde antibakteriyel özelliği var. Bu da cildi temizler ve toksinlerden arındırır. Hücre yenilenmesinde birebir çok güzel bir yosun tozu. Cilt sorunlarını ortadan kaldırmak için harika bir maske seçimi. Düzenli kullanın. Haftada iki defa yapabilirsiniz. Eğer hiç zamanınız yoksa en az haftada bir defa yapmanız yine sizin için faydalı olacaktır. Bunu dekolte, ellerinize, yüzünüze, boynunuza, her yere sürebilirsiniz. Çok güzel, çok faydalı bir maske. Sadece dudak üstü ve göz altlarınıza sürmeyeceksiniz. Çünkü göz altlarımız ve dudak üstümüz her zaman daha hassas olduğu için her şeyi kullanamıyoruz maalesef. Onun dışında vücudunuzun neresine istiyorsanız kullanabilirsiniz ama boynunuzu hiçbir zaman unutmayın.
Çoğu insanı görüyorum. Yüzü çok güzel ama boynuna geldiği zaman boynundaki kırışıklıklar, sarkmalar onun yaşını ele veriyor. O yüzden yüzünüze kullandığınız bütün maskeleri her zaman boynunuza da dekoltenize de kullanın. Maskemizin içinde aloe vera jeli de var. Dilerseniz bitkisini de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Aloe vera jeli de cildimiz için çok çok önemli. Hem cildimizi yeniliyor, sivilcelerimiz, aknelerimiz varsa hepsini ortadan kaldırıyor. Cilt yenilemede birebir çok güzel bir bitki. Bunu her zaman evinizde yetiştirebilirsiniz. Çok kolay yetişiyor. Çok da güzel faydaları var. Maskemizin içinde bir de bal var. Bal cildi ölü hücrelerden arındırır, cildi nemli tutar ve yağ dengesini sağlar. Cildin yaşlanma etkilerini de geciktirir. Sivilce, akne oluşumunu engeller ve tabii ki yüzünüzde, cildinizde oluşan sivilceleri de yok eder. Bunu her zaman kullanabilirsiniz. Bütün cilt tiplerine uygun bir maske. Maskemizi sürdük ve kurumasını bekleyeceğiz. Sonrasında da yüzümüzü ılık su ile yıkayacağız. Gördüğünüz gibi yüzümüzü yıkadık ve şimdi nemlendirici sürme zamanı. Bu benim yaptığım sivilceler için olan krem. Bunu her zaman kullanabilirsiniz. Sadece sivilceler için değil, cildinizi nemlendirmek için de kullanabilirsiniz. Harika bir krem. Bu kremin linkini videonun altına bırakacağım. İstediğiniz zaman yapıp kullanabilirsiniz. Şu anda kış aylarındayız. Cildinizin daha çok neme ihtiyacı var. Nemli tutmanız gerekiyor. Çünkü cildiniz kurudukça kırışıklıklarınız daha da çoğalacak. Gördüğünüz gibi bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Her şey için çok çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.